Rahatsızlığının birçok sebebi var. Mideden kaynaklanıyorsa midedeki bakteriyi yok etmek için, yani Helicobacter'i yok edeceksiniz. Helicobacter pylori. Eğer ki kişinin kurdeşen sebebi midedeki bakteri ise tonik kullanmak gerekir. Şayet kurdeşenin sebebi bağırsaklarda mantardan kaynaklanıyorsa aloe vera kullanmak gerekir. Tabi her halükarda her türlü besin alerjisine karşı ise laden gülü kullanmak gerekir. Laden gülü ile ilgili Almanya'nın Saarland eyaletinde Profesör Doktor Günter Wiese 95 çocuk atopik ekzeması, sulu, kabarcıklı, kaşıntılı böyle yaraları olan çocukları tedavi etmişler. Etkisi ispat edilmiş, klinik araştırması yapılmış, belgelenmiştir. Benim yazmış olduğum kitapta bununla ilgili geniş bilgi var. İsteyen doğaltedavi.net sitelerinde görebilir. Bizim yapmış olduğumuz farklı bir şey. Sadece laden gülü değil. Mesela Hamamelis virginiana, cadı fındığı dediğimiz bitkinin yaprak ve dalının ekstraktı aynı zamanda içerir. Hamamelis virginiana içerir. Sinirlot, efendim, papatya, nane, 19 çeşit bitki ekstresinden oluşur. Laden gülü forte. Her türlü alerjiye karşı mükemmel bir etkiye sahip. Birçok kişi hamdolsun bugüne kadar kullandı. Her türlü alerjiden kurtuldular. Doğaltedavi.net'te 32 bine yakın memnuniyet yazısı var. Alıp kullananlardan.